Değerli konuklar, bugün birçok gelişmiş ülkede esnaf, sanatkarlar ve küçük işletmeler birçok teşvik mekanizması ile destekleniyor. Sadece işletmeleri büyüterek amaca ulaşılmadığı yavaş yavaş olsa da anlaşılıyor. Esnaf ve sanatkarımızın özü, kökü ve temeli ahilik kültürüne ve ahilere dayanmaktadır. Ahilik, ticarette dürüstlüğü, mesleki faaliyetlerde kendi kendini denetlemeyi öğretir. Bizler, ahiler sadece esnaf ve sanatkarın geçmişten gelen bir gurur kaynağı olarak değil, aynı zamanda büyük bir değişim ve dönüşüm içerisinde olan ülkemizin ölümsüz bir ışık kaynağı olarak da kendimizi görüyoruz. Küresel gelişmeler nedeniyle esnaf ve sanatkarımız hızla yok olma sürecindedir.
Böyle eğitti büyükler. Gönülden çalışmayı, ahlaklı yaşamayı, devlet millet el ele, kardeş yaşamayı.
Günün hayrola, erkencisin.
Sizin de değerli yol atalarım, hoş görün, heyecanlıyım. Şet kuşanıp katılıyorum aranıza bugün. Sanatımda ben de öğretmen, usta olacağım. İş yerinde örnek olmak gayretim olacak.
Kalfa, seni bilir tanırız. Bugüne kadar halinden ve ahlakından hoşnutuz. İyi yetiştin. Bugün hayırlısıyla şek kuşanıp usta olacaksın. Kendi işini, iş yerini çalıştıracaksın. Kazanç, kar, tatlı gelir, şaşırmayasın. Geleneğimizi bilirsin. Kötü, kalitesiz mal üreten ustalar birliğimizle uyarılır, ikaz edilir. İkazı anlamazsa pabucu dama atılır.
Bilmez miyim? Ustam beni dikkatle yetiştirdi. Yolumuzun inceliklerini oya gibi işledi ruhuma. Kâra, kazanca kapılıp şaşırmaktan Allah'a sığınırım. İki dünyam kararır böyle bir hatada. Sonra sizlerin ve ustamın yüzüne nasıl bakarım? Her şey para mı?
Sabahlarınız hayır olsun.
Hayır olsun.
Hayır olsun.
Neler anlatıyorsunuz Mustafa Kalfa'ya?
Bir kez daha hatırlatıyorduk pabuç dama atma geleneğini.
Ustam, hoşgörülü, şefkatli, kıymetli ustam. Sabırla öğrettin, cesaret verdin.
Peygamberleri, devletini ve insanları seven, güçlü, şefkatli, ekmeği bol, sofrası açık iyi insanların birliğidir.
Ahi birliklerinde dahililer ve hariciler olmak üzere iki tip üye bulunurdu.
Çalışan yamaklar, çıraklar, kalfalar ve ustalar teşkilatın dahili üyeleri, teşkilat üyesiyken çalışamayacak duruma gelen hastalar, sakatlar ve yaşlılar teşkilatın harici üyesi olup birliğin maddi ve manevi himayesinde korunurlardı.